Göstereceğim birkaç hareket öyle. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle dövüş sanatları öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu adam değil. Arkadaşlar mesela size bu adam vurmuştu ya. Siz eğileceksiniz ve ona şöyle dirseğinize dirseğini yatırıp şöyle çekeceksiniz. Bu birinci hareketimiz. İkinci hareket arkadaşlar şöyle şöyle vuracağız. Yanda veya arkamızda. Fark etmez. Her tarafta vurabilir. Size gösteriyorum. Bu. Hatta şöyle yapayım size de. Diye. Bir de arkadaşlar şu hareketimiz var. Adamın çenesine şöyle vuracaksınız. Sonra şöyle, şöyle ve şöyle yapacaksınız arkadaşlar.
Çok bulanık çekiyor.
Arkadaşlar ikinci hareketimize geçelim. Arkadaşlar yerde ya adamı döneceğiz. Ayağımızı ayaklarına basacağız ve vurmaya başlayacağız. Bu üçüncü hareketimiz arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar adam diyelim. Tam bana tekme vuracaksınız. Yani siz eğileceksiniz. Adamın ayağından tutup şöyle bu hareketle çevireceksiniz. Arkadaşlar. Şimdi mesela bir adam size kafa atıyor diyorum. Böyle vuracaksınız, vuracaksınız, vuracaksınız. Yere yatıracaksınız. Bu ikinci hareketimiz arkadaşlar. Kendinizi korumak için yumruk attığınızda adamı şöyle koyacaksınız, döndüreceksiniz. Bir kol, bir vurduğunuzda zaten o adam yerde olur. Neden derseniz şu hareket bize çok yararlı olur. Bir adam size yumruk atmıyor. Şöyle tutarsınız arkadaşlar. Şey vurursunuz. Bir yumruk geçirdiğinizde o adam artık bitmiş durumda olur. Şimdi arkadaşlar birazcık su içeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altıncı hareketimize geçiyoruz. Altıncı hareket ise sağ pankart. Arkadaşlar elimizi böyle tutarak adamın tam şurasına vuruyoruz. Gösteriyorum örnekte. Burasına şöyle şekilde vuruyoruz. Adam yerde oluyor. Dördüncü hareketimiz vurduğumuzda vurduğumuzda böyle yapıyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.